Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kitap ayracı yapacağız. Kare bir kağıt ya da karton parçasını önce üçgen şekilde katlıyoruz. Sonra da açarak tersine katlıyoruz. Sonra açarak kartonumuzun yaptığımız yere gelecek şekilde şimdi buraya yapıştırıyoruz.
Sağlık çalışanlarına bitmiş garantiler dahil.
Şimdi desenlerini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü ayracımız bitti. Sadece boyamalarını yapacağız. Arkadaşlar, bugünkü ayracımız bitti.